Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun sevgili kardeşlerim. Ruh bahsinde kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Ruh cesetten nasıl çekilip alınır veya nasıl kabzedilir? Öncelikle herkes ölürken başka bir şey hisseder ve hiç kimse hissettiği şeyi ifade etme fırsatı bulamadığı için kimin ne hissettiğini şimdiye kadar öğrenmekte mümkün olmamıştır. Ne var ki yine de umumi bazı şeyler söyleyebiliriz bu konuda. Güzel yaşamış olanlar güzel şeyler hissederler. Kötü yaşamış olanlar da kötü şeyler. Güzel yaşayan tebessüm ederek ve tatlı şeyler müşahede ederek gider. Perispirisi kendisinden ayrılıp giderken geride bıraktığı ceset tebessüm eder. Ağzına lokum verilen sünnet çocuğunun sünnet olurken farkına varmaması misali nebi ve şehit ruhları kabzolunurken cennet pencereleri açılır ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle onların ruhları testiden suyun rahatça akması gibi çıkar gider ve ruhları çıkarken bedenleri de gidecekleri yerin müşahedesiyle tebessüm içindedir. İyi insan için ölüm hiç de korkulduğu gibi değil, aksine çok tatlı ve lezzetlidir, verası da öyle. Uhud'da şehit olan Abdullah İbni Amr radıyallahu anh için oğlu Cabir'e radıyallahu anh'e Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bilir misin Allah babanı nasıl karşıladı? Bunu ne göz görmüş, ne kulak duymuş, ne de bir beşer tahattur edebilmiştir. Öyle karşıladı ki tarif edilemez. Baban dedi ki, Ya Rabbi beni dünyaya iade buyur da şu tatlı ölümün neşvesini arkada kalanlara da anlatayım. Allah artık geriye dönme yok, o bir kereydi ve artık bitti. Fakat ben sizin durumunuzu onlara haber veririm buyurdu. Sonra da şu ayet nazil oldu.
Ayet Ali İmran Suresi 169. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Hayır, onlar diridirler. Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Bu Allah yolunda şehit olan herkes için mutlaka bir beşarettir, yani işarettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatı hengamında her kendine gelişinde namaz, namaz diyordu. Hazreti Ömer radıyallahu anh de aynen efendisi gibi namaz, namaz diyerek vefat etmişti. Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh de vefat anında atım, kılıcım getirin onları son bir kere daha göreyim diye inliyordu. Hanzala'nın radıyallahu anh'ın, Sa'd bin Muaz'ın radıyallahu anh'ın vefatlarına gökler ağlayıp harekete geçiyor, melekler gasl ve definelerini iştirak ediyorlardı. Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu anh'ım Kur'an okurken, Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh'ım camiye giderken şehit ediliyordu. Bunlara karşılık çokları da içki masasında, kumar başında, fuhuş yuvasında son nefeslerini veriyordu. Evet, nasıl yaşamışlarsa öyle ölüyorlardı. İşte o yüzden nasıl yaşarsak öyle ölür, öyle dirileceğiz öbür tarafta da sevgili kardeşlerim. Firavunlaşmış ruhlar dikenlere takılmış ipek gibi çekilir. Dubleleri kendilerini bırakıp giderken geride işmizaz ve ekşi yüzler bırakırlar. Melekler böylelerinin canlarını çok çetin alırlar. Onların canları dikenlere takılmış pamuğun ayıklanması gibi çok zor çıkar. Ve ruhların kabzedilmesi meselesi. Meleği kendisine kıyas eden insan kendi sınırlı irade gücüyle meleğin tasarrufunu anlayamaz. Melekler ruhani varlıklar olmaları keyfiyetiyle zaman ve mekan kaydına girmeyip aynı anda binlerce yerde temessül edebilirler, yani bulunabilirler. Bu yüzlerce aynası olan odaya giren bir insanın aynada, yüzlerce aynada birden yansımasının görülmesi gibidir. Azrail Aleyhisselam'ın aynı anda birden fazla ruhu kabzetmesi de işte böyledir. Kişiyi gerçekte vefat ettiren bizzat Cenab-ı Hakk'ın kendisidir. Fakat ölümün yüzündeki zahiri çirkinlik Allah Celle Celaluhu'ya isnat edilip Zat-ı Akdes hakkında nahoş düşüncelere sebebiyet vermesin diye Allah Celle Celaluhu icraatına Azrail Aleyhisselam'ı perde yapmıştır. Ve ona da bir takım sebepleri perde etmiştir. Ya kaza geçirir ya hastalıktan vefat eder, sebebi bu olur. İnsan sebepte arar o zaman ölümünü. Vefat anında herkes Hazreti Azrail Aleyhisselam'a kontak olur.
Bir hastalık, musibet, kaza, kısaca herhangi bir sebep baş gösterince hemen Hz. Azrail aleyhisselam irtibat kurulmuş olur onunla. Bu yüzden Azrail'in onu aramasına lüzum yoktur. Diyelim ki muhtelif dalga boylarında neşriyat yapan bir cihaz geliştirilse ve bu cihaz bir düğmeyle 1000 frekansta neşriyat yapsa aynı anda pek çok cihazı durdurur. Aynı frekanstaki belli bir nokta ile hepsi birden kontak olduğundan yayın kolayca gerçekleşebilir. Allah Celle Celaluhu'nun icraatında da bu vüs'at ve dolayısıyla da böyle bir suhulet ve kolaylık vardır, mevcuttur. Bu emirle binler askerin hareket etmesi ve güneşin aynı anda binlerce cam parçası ve su kabarcığında yedi rengi, ışığı ve hararetiyle temessül etmesi misali böyle bir teveccüh ve temasla aynı ölüm frekansında buluşan herkes Hz. Azrail Aleyhisselam'ın dokunduğu anda ruhunu ona teslim eder. Tıpkı bir elektrik şartelinin düğmesine dokunmakla aynı anda yüzlerce avize ve lambanın sönmesi gibidir. Vesselam. Bundan sonraki dersimiz tenasüh nedir ve Müslümanlık inançlarına göre bu doğru mudur? Reenkarnasyon neden batıldır? Bu konular hakkında olacaktır. Allah'a emanet olun, selametle kalın sevgili dostlarım.